Merhaba arkadaşlar, ben Tayfun Erbilen. Ee, bu videoda JavaScript'te replace e, işleminden bahsedeceğim sizlere. Yani kelimeleri değiştirmekten bahsedeceğim. Örneğin e, buradaki Tayfun ifadesini Güner diye değiştireceğim. Babamın adı olarak. Nasıl yapacağız peki bunu? E, bunu jQuery ile birlikte kullanarak göstereceğim sizlere. Çünkü genelde bir nesne içindeki değeri alıp değiştiriyoruz. O yüzden div içindeki değeri alacağız ilk başta. Değer adında bir değişken oluşturuyorum. Daha sonra div nesnemi seçip text metodumla değerini alıyorum. Alert değer diyerek önce değeri alıp almadığıma bir bakayım. Gördüğünüz gibi aldı. Şimdi ya burada değer nokta replace diyerek işlemi yaparım ya da direkt burada nokta replace diyerek devam ederim. Replace işleminde iki değer alıyor burası. İlk başta değiştirilecek kelime ilk değere giriyor. Giriyoruz. İkinci değere ise e, neyle değiştirileceği? Değiştirilecek ve değişen. Örneğin burada Tayfun ifadesini dediğim gibi ne yapacağım? Güner ile değiştireceğim ve alert değil de tekrar bu değeri div içine yazdıralım. Değer. Kaydedip bakıyorum. Gördüğünüz gibi benim adım Güner Erbilen yazıyor ama kaynakta Tayfun Erbilen olduğunu görebiliyoruz. Yani başarılı bir şekilde replace ettik. Ee, ancak şöyle bir şey var. Örneğin bunun baş harfi küçük olabilirdi. Nedir? Büyük küçüğe duyarlı olduğu için replace komutu. Bunu da küçük yapmamız gerekiyor. Ya da ya da hemen şöyle yapalım. Tırnaklar yerine bu şekilde slashlar koyduktan sonra sonuna i demem yeterli. İ dediğim zaman büyük küçük harfe duyarsız oluyor. Yani ben bunu bu şekilde de yazmış olsam Güner şeklinde değiştirecektir. Şimdi örneğin birçok E harfi var. Sadece E harflerini dönüştürelim. Örneğin E harflerini büyük A'ya dönüştürelim ve baktığımda gördüğünüz gibi sadece benim kısmındaki E harfi değişti. Ama burada Erbilen'de yine iki tane daha E vardı. Yani sadece ilkini değiştiriyor demektir bu. Tamamını e, değiştirmek için ne yapmam gerekiyor? Bu sefer de yine aynı şekilde parantez e, e, tırnakları kaldırıp ters slash değil <laughs> normal slash koyduktan sonra i yerine bu sefer G yazıyorum. Bu şekilde de tüm E'leri başarılı bir şekilde replace ettim. Ancak yine dikkatimizi çeken bir şey olmalı ki buradaki E büyük olduğu için, büyük küçük harfe duyarsız olduğu için şu an yazdığımız kodlarda nedir? Değişmedi.
Eğer tüm kodları değiştirmek ve aynı zamanda büyük küçüğe de duyarlı olmasını istersek, e, daha doğrusu duyarsız olmasını pardon, <laughs> bunun sonuna bir i koymamız yeterli. Bu şekilde başarıyla tüm e'leri büyük veya küçük olması fark etmiyor. A harfine, büyük A harfine döndürmüş olduk. Replay, e, replace işlemlerinizi bu şekilde yapabilirsiniz. Sıkça kullandığım bir işlemdir bu replace işlemi. Bilmekte fayda var. Bir başka derste görüşmek üzere. Hepinize kolay gelsin.